Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bostan patlıcanından güzel bir etli karnıyarık yapacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle etimizi kavurmayla başlayalım. Burada 2 adet soğanım var. Hemen şöyle küçük küçük doğrayacağım. Şimdi 10-12 diş sarımsağım var. Onları doğruyorum küp küp. Biraz irice doğruyorum, çok ufaltmadan. Benim karnıyarığıma lezzetini veren sarımsaktır. Sarımsağı korkak alıştırmıyorum elimi. Bolca doğruyorum. Patlıcana çok güzel bir aroma ve lezzet veriyor. Siz de mutlaka sarımsağı bolca içine doğrayın. Soğan ve sarımsaklarımızı güzelce doğradık. Şimdi aygazımızı yakıp tenceremize şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağını koyuyoruz. Doğradığımız soğan ve sarımsaklarımızı da içine ilave ediyoruz. Güzelce kavuracağız soğan ve sarımsaklarımızı. Biraz pembeleşince de içine etimizi ilave edeceğiz. Hafifçe kavurduğumuz güzel soğan ve sarımsaklarımıza şimdi 750 gram dana etimizi ilave ediyoruz. Biraz da böyle kavuralım. Bu yemeğe kuzu eti de çok yakışıyor. Arzu ederseniz kuzu eti de koyabilirsiniz. Ben dana vardı dolabımda. Dana koymayı tercih ettim. Etlerimiz kavrulurken biz de domates ve biberlerimizi hazırlayalım. Burada 3 adet sivri biber kullanıyorum. Biberlerim biraz acı. Siz arzu ettiğiniz gibi damak zevkinize göre acı veya tatlı 3 adet sivri biber doğrayabilirsiniz. Domateslerimizi de kabuklarından arındıralım. Güzelce soyalım. Biberlerimizi kasemize alalım. Şimdi domateslerimizi doğrayalım. Şöyle domatesin çöp kısımlarını da ayıralım.
Domateslerimizi de güzelce küp küp doğruyoruz. Burada 2 adet pembe domates kullandım. Daha güzel lezzet verdiğini düşünüyorum yemeğe. Domateslerimizi de şöyle kasemize alalım. Yemeğimize şöyle küçük bir tutamda taze reyhan doğruyorum. Bu da yemeğimize güzel bir lezzet ve tat katıyor. Elinizde varsa siz de doğrayın derim. Bunları da şöyle domatesimizin üzerine alalım. Etimizi şöyle bir karıştıralım. Evet, güzel güzel kavruluyor. Ama birazcık daha kavrulmasını istiyorum. Aşağı yukarı bir 10-15 dakika böyle kuruda soğanlarıyla, sarımsaklarıyla kavuralım. Hatta ağzını da kapatalım. Şöyle 5-6 dakika daha kavrulsun. Güzelce kızaran etimizin içine şimdi domates, biber ve reyhanımızı ilave ediyoruz. Şöyle harmanlayalım. Bu arada etimizin baharatlarını atalım. Şöyle bir dolu çay kaşığı tuzumuzu attık. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da zerdeçalımız var. Şöyle gene harmanlıyoruz. Reyhanımız, domatesimiz, biberimiz, etimiz mis gibi koktu. Etimiz güzelce kavruldu. Sebzelerini de koyduk içine. Şöyle arkada küçük göze alıp altını kısarak ağzını kapatalım. Burada ufak ufak kaynasınlar. Biz de büyük göze zeytinyağımızı alalım şöyle. Altını yakalım. Isınırken biz de patlıcanlarımızı soyalım. Patlıcanlarımızı soyarken eldiven kullanmak istiyorum. Çünkü patlıcan elleri bayağı karartıyor. Şöyle başlarını keselim.
Hafif alacalı patlıcanlarımızı soyalım. Patlıcanlarımızı bu şekilde soyduk. Şimdi hemen kızartmaya geçelim. Patlıcanlarımızı dikkatlice şöyle yağımızın içine bırakıyoruz. Ben patlıcanların içini yarmıyorum. Neden yarmıyorum? Çünkü içleri yarıldığı zaman yağ çekiyor. Bu şekilde bütünden kızartıyorum. İçlerini doldururken bıçakla yarıyorum. Siz de öyle yaparsanız patlıcanınız daha az yağ çekmiş olur. Şimdi karnıyarığımızın üzerine koymak için patlıcanlarımız kızarırken biz de boş durmayalım. Şöyle 2 adet domatesimizi yarım ay şeklinde doğrayıp hazırlayalım. Domateslerimizi de bu şekilde doğradık, hazırladık. Şöyle kenarda beklesinler. Kızaran patlıcanlarımızı fırın tepsimize alıyoruz. Tekrardan patlıcanlarımızı içine bırakıyoruz kızarmaları için. Patlıcanlarımızı kızarttık. Şimdi bu şekilde ortalarını keselim. İç harcımızı güzelce dolduralım.
Tüm malzemelerini koyduktan sonra yarım saat kadar daha pişirdiğimiz etimiz hazır ve içlerini güzelce dolduruyoruz. Bol reyhanlı, domates, biberli iç harcımızı patlıcanlarımızın içine güzelce yerleştiriyoruz. 750 gram dana etimiz tam da 10 tane bostan patlıcanımıza hemen hemen yerleştirdik. Evet, patlıcanlarımızı doldurduk. Şöyle üzerlerine birer dilim de domates koymak istiyorum. Veya ikişer dilim, nasıl kaldırırsa o şekilde dolduruyoruz patlıcanlarımızın üzerine. Üzerlerine birer tane de şöyle taze kekik koyalım. Tenceremizin dibine de şöyle bir su bardağı kadar suyum var. Şöyle döküp hafif karıştırıp yağını, salçasını, suyunu şöyle güzelce alıp tepsimizin içerisine döküyorum. Beraber fırınlanacaklar. Yemeğimizi bu şekilde hazırladık. Tepsimizin ortası boş diye şöyle 4 kişiyiz. 4 tane domates. Üzerlerini şöyle artı şeklinde çiziyorum. Daha güzel puf puf pişsinler fırında. Şöyle koyalım güzelce. Hatta birkaç tane şöyle biber atalım. Burada gene diş sarımsaklarım var. Bir 6-7 diş de taze sarımsaklarımdan atıyorum. Yemeğin lezzeti ikiye katlansın. Önceden de söylediğim gibi sarımsak bu yemeğin olmazsa olmazlarından, mutlaka bol bol ilave edin. Fırında da güzel bir lezzet katıyor. Evet, yemeğimiz hazır. Tepsimizi şimdi 175 derece sıcak fırına atarak üzerleri kızarana kadar pişireceğiz.
175 derece fırında 35 dakika pişirdiğimiz karnıyarığımızı şimdi servis tabağına alıyoruz. Arkadaşlar, etli reyhanlı bostan patlıcanlı karnıyarığım hazır. Çok güzel oldu. Kokusuyla muhteşem kebap tadında bir karnıyarık. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum.